Çok düşük. Çünkü maalesef zincir marketlerden dolayı bütün köylere, kasabalara, şehirlere yerleştiği için insanlar artık hem de alım gücü de çok aşırı bir şekilde düştüğü için insanlar pazara gelmekte güçlük çekiyor. Geçen yıl daha çok düşüyor. Geçen sene lokum seksen liraydı. Şimdi en düşük lokum şu anda yüz lira. Yani yarım kilo alan şu anda otuz liralık alıyor. Yani artık biz de utanıyoruz yani. İnsanların alım güçlerinin olmadığını bildiğimiz için ne kadar isterlerse o kadar veriyoruz. Ya sebebi belli yani bu e, ülkedeki ekonomik krizin oluşu en büyük nedenlerden biri budur. İnsanların alım gücünün düşük olması, maaşların yerinde sayması maalesef insanların alım gücünde büyük bir etki oluyor bu. E, vallahi e, tabii ki her geçen gün daha kötüye gittiği için insanlar öbür seneyi arar oldu. Yani keşke böyle olmasaydı. Vallahi şunu demek istiyorum. Ülkenin geleceği için öncelikle insan haklarının yüksek bir seviyede atlaması gerekiyor yani. Biz de dünya ile aynı yarışa girmemiz gerekiyor. Ülkeye güven gelmesi gerekiyor. Dış yatırımcıların ülkemize gelmesi gerekiyor. E bunun için de huzur ortamının çok iyi olması gerekiyor. Tabii ki, tabii ki en önemli zaten önemli olan budur. İç barış. Yani şu anda devletin yaptığı barış sürecini destekliyoruz. İnşallah olumlu olur. Bütün halklar için, bütün ülkemiz için hayırlı olsun inşallah.
İşte çocukların, torunun ihtiyacı. Hurma, yarım kilo taze fasulye işte. Birer kilo. Ha. Ya iki yüz elli ile geldim işte, arttırabilir miyim dedim baba. Hiçbir şey yok ortada. dört saat çalışma vermişler. Nerede çalışacağım? Nasıl çalışacağım? Evi sattık, sıra geldi şimdi böbreğimizi satmaya. İyi bir alıcı olursa işe yaramaz. O beş tane yandaş var orada. Müteahhit. Şimdi benim yıkılan evlere bak, burada bir tane evim vardı. Yıkıldı kentsel dönüşüme. Beş senelik vergi istiyorlar. Yıkılan evin vergisini. Nasıl edek? O adamların üç buçuk milyar vergi borcunu siliyor. Benim yıkılan evime beş senelik vergi istiyor. Nasıl olacak?
Ben emekliyim. İşte on altı bin sekiz yüz lira alıyoruz. Sinem iki çocuk okuyor. Oraya ev kirası gönderiyorum. Yemek içmek, de, kitap mitap bana hiçbir şey kalmıyor. Yani geçinmek zor. Yani iki tane ev. Orada, orada ev, burada ev. Çocukları okutuyorum. Nasıl? Nasıl geçineceğiz? Asker. Nasıl bakacaksın yani bu ekonomi yani mahvolmuşuz zaten.
Otuz. İdare ettik, ne yapalım? Ya fiyatlar işte halk alıyor, ne yapalım? Mecbur.
Ya fark her sene değişiyor. Ya geçen sene yani mal pahalıydı, bu sene çökmüş. Ya mecbur bir, bir iki kilo alıyorlar. Beş kilo alıyordu, bu sene bir kilo alıyor. Para demek ki yok, bütçe zayıf.
Pazar her zamanki gibi pahalı.
Pahalı. Ne?
Alım gücünü sorarsan orta halli. En uygununu bulmaya çalışıyoruz. Mesela en çok biz burayı ihraç ediyoruz ama en çok da pahalı biziz. Ben diğer insanların vicdansızlığı. Abi ne kadar? iki yüz.
Peki
Biraz merhametli olursa söner. Politika illa var da sadece politika yönetenler değil ki. Aynen. Herkes vicdanlı merhametli olursa fiyatlar düşer, olmazsa düşmez.
Elma, kabak, domates. Elma altmış yetmiş değişiyor. Halk alamıyor.
neden?
Pahalı olduğu için yerinde de alınmıyor, burada da satılmıyor. Çok fark var. Çok fark var. Aşırı derece. Millet şu an eskisi gibi pazara gelmiyor. Hep don vurdu bir de meyvelere bu sene. Elma yetmiş lira abla. yetmiş T L. Alışta e, bizim kadar almadığı için biz tonajı aldığım için onlardan biraz daha hesaplı alıyoruz. Atıyorum burada yetmiş ise markette seksen lira, yüz liradır. Öyle. Hem buranın malları market manavlardan daha tazedir. Günlük mal geliyor pazara. Şöyle söyleyeyim sana, geçen sene elmanın kilosu on lira on beş liraydı, yirmi liraydı. Bu sene altmış yetmiş lira. Öyle.
Halk da alamıyor ondan dolayı.
Aynen, halk da alamıyor. Kışın don vurdu, şeftaliye don vurdu, elmaya don vurdu. Öyle artık e, her şey yüksek olduğu için millet alım gücü yok, alamıyor. Alınmıyor yani, öyle söyleyeyim size.
Tarsus'ta balık satıyoruz. Toptancılığını da yapıyoruz. Ee, aynı zamanda parakende satışımızda bulunuyor. Çıkan her çeşitte satıyoruz. Hangi balığı arzu ederseniz. Piyasa çok pahalı. Herkes alım gücü yok. Zaten biliyorsunuz ekonomik durumu. Yani bir kilo alan yarım kiloya düştü. iki kilo alan bir kiloya düştü. Tek tek isteyenler oluyor. Adet başı balık alanlar oluyor. İnsanların durumu vahim yani. Yani ekonomik krizin nedeni bence başımızdakiler bunu bilmesi lazım. Yaşam şartları çok zor. Ee, gerçekten bunu başımızdakilerin çözmesi mi gerekiyor? Başımızdakilerin değişmesi mi gerekiyor? Onu biz bir şey diyemiyoruz çünkü korku ülkesi olduk, artık ne yapacağımızı bilmiyoruz. Çözüm bence değişimde. Değişmesi lazım. Ne yapsak üretime geçmemiz lazım. Kendi kendimize yetmemiz lazım. Anlatabiliyor muyum?
Barış olsa mesela.
Barış olsa daha güzel olur.
Keşke olsa.
Ya bu süreç insanların iyiliğine olacaksa iyidir. Ama ben zannetmiyorum böyle bir barış olacağını. Her zaman kandırılıyor, yani insanlarımız da kandırılıyor. Baştakiler biz istemeden bizim adımıza kararlar veriyor zaten.
Parlatıcı, parlatıcı.